Merhaba arkadaşlar. Bugün 14 Mart 2023. Bugünkü videomuzun konusu fıstık ağaçlarımıza ciddi derecede tahribatlar veren ve önlem alınmadığı takdirde de ticari manada oldukça çiftçi arkadaşlarımızı zor duruma sokan karagöz kurdunun tuzaklarından bahsedeceğiz. Arkadaşlar öncelikle şurada iki çeşit tuzak örneği var. Yani budak dallardan elde ettiğimiz ve uyguladığımız tuzak örneği var. Şu şekilde asılı olanı ben yani bilerek astım oraya arkadaşlar. Normalde o tuzak değil. Bir örnek olarak ben onu göstermek için astım oraya. Değerli arkadaşlar, şunun altını çizerek söylemek istiyorum. Budama sonrası budak dallarından elde ettiğimiz tuzakların dal kalınlıkları kesinlikle baş parmağımızın kalınlığından, yani baş parmağımızın kalınlığında olması gerekiyor en az. Minimum baş parmağımızın kalınlığında olması gerekiyor. Birazdan size sebebini detaylı bir şekilde açıklayacağım. Mesela arkadaşlar şu sol tarafta, benim sol tarafımda görünen ve asılı durumda olan tuzak dalları ne yazık ki böyle hedefimize ulaşmamız için hiçbir işe yaramaz. Dün mesela ben bir yoldan geçiyordum, bahçe kenarında şahit oldum. Çiftçi arkadaşımız aynen bu şekilde bu kadar ince dallardan oluşan tuzak demetini bağlayıp <clears throat> sıralı bir şekilde ağaçlarına asmıştı. Tabii kendince hani önlem almış durumda da ben kendisine ulaşamadım, yoksa izah edecektim. Değerli arkadaşlar, bu hiçbir işe yaramaz. Onu baştan söyleyeyim. Sebebi şu değerli arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Biz bu tuzakları niçin kuruyoruz? Yani amacımıza ulaşmamız için öncelikle sebebini bilmemiz gerekiyor. Şimdi sebebi şu arkadaşlar. Şubat-Mart aylarında karagöz erginleri mevcut bulundukları canlı ağaçtan çıkıp en yakın o ağacın çıktıkları ağaca en yakın kuru dalların içine giriyorlar. Kabuk ve odun tabakasının altında, ikisi arasında daha doğrusu. Oraya girip orada çoğalmak maksadıyla arkadaşlar canlı ağaçtan çıkıp kuru ağaca giriyorlar. Orada galeriler açıp çoğalmak maksadıyla oraya giriyorlar.
Dolayısıyla karagöz kurdu geniş bir yer kendisine seçer. Yani geniş bir yer dediğim mesela kalın bir dal kendisine seçer. Çünkü orada ürüyor. Hani üremesi gerekiyor. Dolayısıyla hani geniş alan olması lazım. Galeriler açacak, orada yavrular doğuracak, ondan sonra çoğalacak kendince. Fakat işte ince dallarda bu tür işlemleri yapamıyor. İnce dalların alanı dar olduğu için karagöz kurdu az önce saymış olduğum işlemleri burada gerçekleştiremiyor arkadaşlar. Bu yüzden mümkün olduğunca o da bu işlemleri daha rahat bir şekilde yapabilmesi için kalın dalları seçiyor. Oraya yöneliyor. Biz de çiftçi olarak ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Tuzaklarımızın hedefine ulaşabilmesi için tuzakları kurarken baş parmak kalınlığındaki dalları seçmeye özen göstereceğiz. Bu şekilde biz de hedefimize ulaşacağız arkadaşlar. Ya şöyle bir örnek vereyim aslında. Mesela kalabalık bir aileye 1+1 daire dar gelir. Orada rahat yaşayamazlar. Yani o şekilde kalabalık bir aile için 3+1 daire daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Bir diğer husus arkadaşlar aklıma gelmişti, onu da söyleyeyim. Bahçemizde bulunan yani komşu bahçemiz ve diğer bahçelerin sahiplerini de mutlaka uyaralım bu konuyla ilgili. Tuzak dalları ne şekilde kuracağız? Hangi dalları seçmemiz gerekiyor? Ne zaman bunları kuruyoruz? Ondan sonra ne zaman kontrol ediyoruz? Hangi aşamadan sonra bu dallarımızı imha etmemiz gerekiyor? Tuzaklarımızı imha etmemiz gerekiyor? Bunları detaylı bir şekilde yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü biz bu tuzakları kurup imha etsek bile ve karagöz kurtlarını bahçemizde bitirsek bile yan taraftaki bahçelerden eğer yan taraftaki bahçe sahibi bu tür işlemleri gerçekleştirmemiş ise, mücadelesini yapmamış ise bahçemize gelebiliyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla bizim mücadelemiz, tüm emeğimiz boşa gitmiş olacaktır. Çünkü uzun bir mesafe kat edip bahçemize gelebiliyorlar. Zarar verebiliyorlar arkadaşlar. Bu yüzden yani toplumsal mücadele yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu konuda el birliği yapıp hepimiz taşın altına elimizi koyup birlikte toplumsal mücadeleyle arkadaşlar bu işin üstesinden gelebiliriz. Değerli dostlar, şu anda artık tuzaklarımızı kontrol etme vakti gelmiştir. Tuzaklarımızı kontrol edip hep beraber ne yapmamız gerektiğiyle ilgili tekrardan konuşacağız. Evet arkadaşlar, şimdi hep beraber kurmuş olduğumuz tuzakları kontrol edeceğiz. Şu örnek olarak göstermiş olduğum ince dallar, bunlar herhangi bir işimize yaramıyor. Şimdi şunu bir kontrol edelim arkadaşlar. Hangi daldan başlayalım? Örneğin şunu getirelim mesela.
Bakalım herhangi bir giriş meydana gelmiş mi? Evet, mesela şurada bakın arkadaşlar, bir giriş var şurada. Şurada mesela bir giriş meydana gelmiş. Ondan sonra şurada aynı şekilde bakınız. Şurası tam olarak. Şurada mesela bakın arkadaşlar, hem giriş meydana gelmiş hem de hafiften bir kepeklenme söz konusu. Bakın talaşlanma meydana gelmiş biraz. Bakınız şurada da biraz talaşlanma meydana gelmiş. Şöyle hafif talaş var, görüyorsunuz. Bakın. Zaten yoğun bir şekilde talaş gördüğümüz zaman bunları artık imha etmemiz gerekiyor. O zaman diliminde yapmamız gerekiyor. Bakınız şurada da yine bir giriş var. Bakınız biraz talaşlanma meydana gelmiş. Şu talaş tabakası arkadaşlar şöyle şuralara kadar falan yayılıyor. Normalde bakın şurada giriş olmuş. Şu anda talaş biraz az girmiş olduğu girişte. Yani yaklaşık olarak şuraya kadar falan bir yayılma meydana geliyor. Çünkü kabuk altındaki bütün talaşı dışarı çıkarıyor. Bakın şurada da bir tane daha var. Bakınız. Talaş. İşte arkadaşlar kontrolümüzü bu şekilde sağlıyoruz. Normalde Nisan ayının ilk haftasıyla ikinci haftası arasında kontrolleri yapıp bunları imha ediyordu. Fakat videonun başında dediğim gibi sıcaklıklar mevsim normallerinin üstünde seyrettiği için maalesef erken işe koyulmuşlar. Diğer dalımızı kontrol edelim. Şöyle bunu bırakalım. Bunda mesela bakınız arkadaşlar, burada da aynı şekilde giriş var burada da. Bakın. Ama burada talaşlanma hala yok. Bakınız şurada bir giriş daha var. Talaşlanma tam olarak meydana gelmemiş. Bakınız şurada bir tane daha giriş var. Şu an bunun içinde. Yani şu an bunun içinde, zaten ona da bakacağız biraz sonra.
Şöyle kontrol edelim arkadaşlar. Bakın şurada da bir giriş meydana gelmiş. Bunda biraz talaşlama da söz konusu. Bakınız. Şurası giriş yeri ve burada talaş var. Görüyorsunuz. Bakınız şurada bir giriş daha var arkadaşlar. Şöyle netleştirelim. Evet. Burada da biraz talaşlanma söz konusu olmuş. Ama çok fazla değil. Evet. Diğer dalımızı kontrol edelim. Bu mesela. Bakınız. Evet arkadaşlar. Şurada giriş meydana gelmiş. Yine aynı şekilde. Bakınız şurada giriş meydana gelmiş. Tuzağa girmiş. Görüyorsunuz. Bakınız burada biraz talaşlanma söz konusu. Evet. Talaş dediğimiz bu şekilde arkadaşlar. Tabii biraz daha yoğun oluyor. Ve neredeyse bütün girişlerde bu oluyor. Şimdi biraz da netleştirelim. Evet. Evet arkadaşlar. Biraz talaşlanma söz konusu olmuş. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bir tanesini açacağız, bakacağız. Evet. Şimdi görüyorsunuz bakın. Bakın şu bir. Şu an karagöz kurdunun girmiş olduğu tuzaklardan bakınız. Bu bir tanesi. Ondan sonra şurada bir tane daha var sanırım. Bakınız şu anda biraz kepeklenme meydana gelmiş. Dişi ve erkek şu anda bunlar arkadaşlar. Bakınız. Evet. Bir tane daha çıktı buradan, görüyorsunuz. Şu an bunlar yer açıyorlar yavrularını. Evet. Diğer bir girişe bakalım arkadaşlar. Şöyle mesela şuna bakalım. Evet.
Şuraya bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakınız. Burada da iki tane var yine aynı şekilde. Bakınız. İki tane de burada var. Evet, kurmuş olduğumuz tuzaklardan girişler meydana gelmiş ve bir kısım talaşlanma da söz konusu. Takibimizi sürdüreceğiz bir hafta içerisinde tekrar arkadaşlar. Ve takiplerimizden sonra, kontrollerimizden sonra bu talaşlanmanın yoğunluğuna bağlı olarak bu tuzak dallarını imha etmemiz gerekiyor. Net bir tarih vermek doğru olmaz çünkü yani tarihe göre bu işlem yapılmıyor. Ne yazık ki kontrollere bağlı olarak yapılması gerekiyor. Bu şekilde Karagöz kurdundan inşallah kurtulmuş olacağız arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Kafanıza takılan sorular varsa arkadaşlar mutlaka yorum kısmına yazın. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağız. Başka bir videoda tekrardan görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.